Olmaz, olmaz Halil.
Neden?
Olmaz, hastayım, şimdi olmaz.
Olacak, olmalı.
Her şeyi iste, bunu isteme benden, yalvarırım.
Her şey mi? Hı? Ne arıyorsun burada?
Şey, ben...
Utanmıyor musun seyretmeye?
Utanmak mı? Kim utanmalı acaba, ben mi?
Çoluk çocuktan akıl mı alacağız? Bir vurursam...
Dur Halil, o haklı. Ama bilmediğim bir şey var Arzu. Halil bana yakında karı koca olacağımızı söyledi. Ben de size buna benzer bir haber vermeye gelmiştim. Coşkun'la biz de nişanlanıyoruz.
Sevindim.
Coşkun, biraz gezdirsene beni motorla.
Tabii, düşmezsen ama. Hadi bin.
Hülya seni bekleyecekti bugün. Üstelik Aynur'la yaptıklarını görseydi ne yapardın acaba?
Hülya gördüklerini duymayacak.
Hı. Hülya'ya seni seviyorum de, Aynur'a karı koca olacağız de, sonra da benden susmamı iste. Hülya'ya bir şey olmaz. Zengin kızı nasıl olsa. Ya Aynur, zavallıcık ne olur biliyor musun?
Bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum.
Bilmediğin o kadar çok şey var.